Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir akşam diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğiz. Son gelişmeleri aktaracağım. Biliyorsunuz takımımız izninin ardından bugün ikinci antrenmanını gerçekleştirdi ve bugünkü antrenmanda tabii sekiz tane eksik vardı. Önemli sekiz tane eksik var. Sakatlarımız zaten rutin sakatlarımız var ama bunlara da gribal enfeksiyonunu geçiren Naci de katıldı. Tabii Naci'nin bu son durumu birazcık can sıkmıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü oyuncu ister istemez gribal bir enfeksiyon geçiriyor ve antrenmana çıkamayacak kadar kötü olduğu için de dinlendiriliyor. Antrenmanda bulunmuyor. Normalde Abdullah Avcı'nın Giresunspor maç öncesinde oyun planlaması içerisinde olan oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum ben Naci'nin. Naci antrenmana katılmadı. Tabii diğer oyuncuları saymıyorum. Sakat oyuncularımız var. Biliyorsunuz onlar da antrenmana katılmadı. Totalde toplam sekiz tane oyuncuyla Abdullah Avcı katılamadı. Altyapıdan Abdullah Avcı sağ bek çağırdı. U on yedi takımımızın oyuncusu Oğuzhan Yılmaz'ı antrenmana çıkartıyor. Tabii milli takımımızın da kaptanlıklarını yapmış bir oyuncu. İyi bir sağ bek olduğunun bilgisini aldım. Önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Tabii e, hani e, kadroya aldı. Mutlaka onu zaman zaman alttan alacağız, yukarıda antrenmanları çıkartacağız dediği oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Takip ettiği oyunculardan bir tanesi. Ve şu süreçte belki üç gün, belki beş gün çıkar, belki de sezon sonuna kadar çıkar bilmiyorum ama bu tarz oyuncuları alacağız, indireceğiz. Bizim antrenmanlara çıkacaklar, bakacağız demişti daha önceki röportajlarında Abdullah Avcı. Ve Oğuzhan Yılmaz da geldi. Tabii onunla alakalı da inşallah bilgileri sizlere elimizden geldiğince aktarmaya çalışırız. Bugünün en önemli detaylarından bir tanesi Abdullah Avcı'nın normal saatte işte antrenman onda arkadaşlar, saat on bire kadar takımı toplantı yapıyor. Takımdaki oyuncularla bireysel anlamda konuşuyor, takım halinde konuşuyor ve onlarla alakalı hani toplantı o kadar uzun sürüyor ki demek ki arkadaşlar içeride bir tartışmış oyuncularla hoca. Yani tartışmış derken pozisyonları konuşmuşlar. Burada neden böyle oldu? Biz burada neden bu golü yedik? Burada neden bu hatayı yaptık? Burada takım savunmasındaki sıkıntı neydi? Muhtemelen Abdullah Avcı'nın zaten düşünün e, takım ondaki antrenmana genelde sekiz buçuk dokuzda çağırır teknik direktörler erkenden. Daha sonra sen gidersin o bir saat bölüm aralıkta böyle zamanlarda teknik direktörler gruplar halinde çağırır, bireysel çağırır, savunmayı bir arada çağırır, hücumda bir hücum oyuncularını bir arada çağırır ve oyunculara işte e, pozisyonlarla alakalı bilgiler verir ve en sonunda takım halinde toplanırsın. Girersin odaya, odada tartışırsın hoca. Der ki burada niye gol yedik kardeşim? Buradaki savunmadaki hatalarımız şu şu şu. Duran topu neden bu şekilde kullandık? Burada Mesela son final paslarından şikayet ediyor. Mutlaka sadece Karagümrük maçı üzerinden değil, Fenerbahçe maçını, daha önce oynadığımız maçları, hatta geri dönelim e, hazırlık maçlarına kadar inmiştir diye tahmin ediyorum ben Abdullah Avcı'nın ve oyuncularla bizzat bir saat, yoksa ne konuşacaklar arkadaşlar bir saat? Teknik direktör bir oyuncuyla, oyuncu grubuyla ne konuşabilir? Kardeşim çıkın işte konsantre olun, size yakışmıyor, böyle bir görüntü istemiyorum der, kapatırsın konuyu. Ama bir saatlik video izlenir, bir saatlik bölümde video izlenir, hatalar tartışılır, hatalar gösterilir. Bir futbolcu grubunu teknik direktör düşünce yapısını tam anlamında, hani uygulama çok önemli ama tam anlamında anlatabilmek için hem mental anlamda da hazırlaması lazım, görsel anlamda da hazırlaması lazım. Daha sonra alıp idmanda da uygulaması lazım. Mesela basın mensupları ilk on beş dakikalık bölümü açtı. Daha sonraki bölümü kapattı. Çünkü içeride yapmak istediklerini oyuncuların e, neler yapması gerektiğini, ben sahada neler görmek istiyorum onu anlatıyorum oyunculara ve oyuncular da çıkıyor, onu sahada uyguluyor ve bunu tabii ki de basın mensuplarından dışarıdan gizlemesi gerekiyor Abdullah Avcı'nın. Çünkü oyun sistemi, oyun planlaması adına çalışıyor. Giresunspor'un farklı bir hikayesi olduğundan bahsedecek zaten <laughs> Abdullah Avcı, biliyorsunuz. Her maçın hikayesi farklı. Mesela Giresun bize gelip kapanıp arkamıza, bekleyen arkasına hücum yapmaya çalışacak. Bunu Abdullah Avcı biliyor ve e, biz en büyük hatalarımızdan bir tanesi, en büyük zaaflarımızdan bir tanesi hücuma çıkarken top kaptırmak bir, ikincisi hücumda pozisyonları çok çabuk harcamak ve atağı sonuçlandıramamak. Bu da bizi geriye doğru koşmamıza neden oluyor. Gidiyorsun, hücum yapıyorsun. altmış metre, yetmiş metre takım halinde geçiyorsun yan sahaya ama orada arkadaşlar üç dört saniyede topu kaptırıyorsun, hop bloklar halinde geri koşmak zorundasın. Sağ öndeki Viscan Trezeguet, Visca sakatlandı ama oynadığı için söylüyorum son maçlarda. Ta sağ beke sol beke rakibin beklerini kovalamak zorunda. Oyunu sıkıştırmak zorunda kaldıkları için de yorgun düşüyorlar ve bir sonraki pozisyonda hücumda etkili olabilmek için de daha fazla efor sarf ediyorlar. Ben Abdullah Avcı'nın takımla çok önemli bir toplantı gerçekleştirdiğini düşünüyorum. iki bin yirmi üç yılı, yeni yıl, oyuncuların yeni yılını kutlamıştır ve biz de kendimize yeni bir sayfa açalım dediğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü e, Trabzonspor takımımız gerçekten uzun bir süredir kötüyüz. Fenerbahçe maçını kenara alalım. Ne hazırlık maçları, ne sezon başı, ne normal sezon içerisinde, yani şöyle doksan dakika arkamıza yaslanıp izlediğimiz bir tek Fenerbahçe maçı var. Evet, en önemli maçlardan bir tanesi. Fenerbahçe'de milli takım seviyesinde oyuncular, Şampiyonlar Ligi'nde oynamış defalarca kez dünya çapında oyuncular var. Aynen bizim gibi onlar diye bir kadrosu var ve sen o kadroyu eziyorsan, paramparça ediyorsan kusura bakma arkadaşlar. Siz iyi bir takımsınız, iyi oyuncularsınız, maç seçiyorsunuz derim. Konsantreniz zayıf derim. Maçına göre oynuyorsunuz derim. Tatilden önceki maçlarda farklı motive oluyorsunuz diye ben de bunu söylerim. Ama bunu Abdullah Avcı masaya yumruğunu koymuştur ve Abdullah Hoca bununla alakalı çok önemli detayları oyuncularla paylaşmıştır. Oyunculardan neler istediğini rahat bir şekilde hani e, söylediğini söyleyebilirim sizlere. Çünkü bir saatlik toplantı, ben arkadaşlar iki saat üç saat toplantıdan çıkmadığım zamanları hatırlıyorum.
Teknik direktör idmandan önce toplantıyı yapar, oyuncularla konuşur ve neler istediğini anlatabilmek için o kamerada, o görselde belki de arkadaşlar maçın hani ilk yirmi beş dakikasını izletmiştir oyuncuya. Çünkü Karagümrük maçının ilk yirmi beş dakikası ve diğer dakikalar çok farklı. İlk yirmi beş dakikasında, ilk yirmi dakikasında ne dedi? Memnunum dedi. Önde baskı dedi, oyun oynama isteği, iştah gayet iyiydi ama daha sonra koptuk dedi. Ve ben bunların üzerinden bir toplantı yapıldığını düşünüyorum. Hani duyumumuz da bu şekilde. Ve oyunculara son kez konuşmuştur diye tahmin ediyorum. Hani ne dedi kamp döneminde? Bu şekilde devam ederseniz yolları ayırırım kardeşim. Ben kimsenin gözünün yaşına bakmam dedi Abdullah Avcı ve nitekim böyle olması lazım. Karagümrük maçından sonra da tekrardan kartlar yeniden dağıtıldı. Takımımıza gitmesi gereken gidecekler. Transfer olanlar var. Tabii takımımıza yeniden transfer için gel, e, girişimler var. Mesela yurt dışı basınından yirmi bir yaşında sağ ön. İşte e, Şakir'in adı geçiyor. İşte Doğukan'ın adı geçiyor. Efecan'ın adı geçiyor. Şu an Abdullah Avcı, sizlere ben iki gündür çektiğim videolarda özellikle vurguluyorum. Ne diyorum? Abdullah Avcı özellikle sağ öne bir oyuncu istiyor. Birinci önceliği sağ ön. Çünkü bizim şu an Visca'nın sakatlığından sonra sağ önde direkt oynatabileceğimiz bir oyuncu yok arkadaşlar. Mevkisi sağ önde oynayabilen Naci Lahti mi dersiniz? Bakın gözümüz Naci dedi. Naci hastalandı. E, fiziksel anlamda düştü. Belki de Naci planlaması vardı. Hoca bu hastalıktan dolayı bir geri adım atabilir. Abdülkadir Ömür geç kardeşim, mecburi kaldım. Seni gene sağ tarafta oynatacağım. Yusuf Yazıcı sen de gel on numarada oyna diyebilir. Zaten bugün de gelen bir bilgi. Gazeteciler gene paylaştılar. Lahti, e, pardon Maxi Gomez'in bir transfer haberleri çıktı biliyorsunuz. Ve Maxi Gomez ve e, Maxi Gomez ve e, ismi şu an aklıma gelmedi. E, sezonu Yusuf Yazıcı pardon sezonu Trabzonspor takımımıza tamamlayacak dediler. Şimdi gel Yusuf al on numarayı diyebilir. Marek Hamšík biliyorsun nişan takıldı işte. E, devlet nişanı verildi Marek Hamšík'e. Onun için antrenmana katılamamıştı. Marek Hamšík oynatır mı oynatmaz mı, yorgun mu değil mi onun artık öngörüsünü Abdullah Avcı yapacak ama Yusuf Yazıcı bu maçta artık al kardeşim saz elinde çal derse ben şaşırmayacağım. Naci, Yusuf bu oyuncu arasında gidecek gelecek. Hani Abdülkadir Ömür sağ tarafa atar mı? Atabilir gene. Ben bunu bekliyorum. Stoper'deki tercih çok önemli olacak. Abdullah Avcı'nın maça yaklaştıkça bunları konuşacağız. Bugünkü ter idmanından gelecek olan tiyolar olacak tabii ki de. Yarınki videomuzda bunları da konuşacağız. Özellikle sağ öndeki bir geniş bir isim var arkadaşlar. Geniş bir kadro var. Sağ önle alakalı. Yabancı oyuncular var. yirmi bir yaşında oyuncular var. Fransa'dan gelmesi muhtemel oyuncular var. Fransa basının haberleri var. Aynı şekilde Amerika'dan, Türkiye'den, İngiltere'den sağ önde birçok ismin adı geçiyor ve ben de bu isimleri şöyle bir derleyeceğim, toplayacağım. Karşınıza şöyle bir konuşmak istiyorum. Oyuncuları sizlere anlatmak istiyorum. Neler yapmışlar, neler yapıyorlar, bize geldikleri zaman nasıl bir katkı sağlarlar. Mesela Masarus'un adı tekrardan gündeme geldi. Masarus olur mu, olmaz mı? Bunları detaylandırmak istiyorum arkadaşlar. Akşam sohbet tadında şöyle akşam videosu gelsin istedim. Normalde bir canlı yayın yapacaktık ama bir misafirlik olayı oldu arkadaşlar. Bir e, beklenmedik bir şey oldu.
Program değişikliği oldu diye. Elimden geldiğince gene bilgileri aktarmaya çalıştım. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Naci'nin hasta olması ve yarın antrenmana çıkıp çıkmayacağını izleyeceğiz tabii ki de. Bu da önemli. Naci antrenmana çıkarsa yüzde seksen doksan hani eğer oynatmak istiyorsa Abdullah Avcı oynatır. Lahtimi sorusu çok fazla geliyor. Lahtimi'nin ben oynama şansını düşük görüyorum. Önce şöyle bir beş dakika on dakika belki görürsek öpüp başımıza koyalım. Daha sonra Naci'nin oynayıp oynamayacağıyla alakalı değerlendirmelerimizi yaparız. Bana göre Naci diyorum Lahtimi. Bana göre ama Lahtimi'nin oynama şansı düşük. Oyuna girme şansı da birkaç hafta düşük diye e, hesap ediyorum ben arkadaşlar. Elimden geldiğince değerlendirmelerimi yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.